Aydaki Krallık 4. Bölüm. Bir portakal dikelim.
Yaz tatili. Güzel bir gün. Bu gece bir rüya gördüm. Aslında çok rüya gören biri değilim. Ya da gördüğüm rüyayı hatırlayamam. Rüyamda bir portakal ağacı dikmiş ve üzerine çıkmıştım. O da gökyüzüne doğru yükselerek beni aya götürmüştü. Mükemmeldi. Tabii ya, neden olmasın? Nazım amcanın verdiği portakallardan bir çekirdek çıkarırım, ekerim ve büyür. Yatağımdan çıkmanın tam vaktiydi. Bu düşünceler içindeyken annem odama girdi ve perdeyi araladı. Hadi uyan, hemen kahvaltıya gel. Tamam anne. Kalkıp elimi yüzümü yıkayıp kahvaltıya gidiyorum. Kahvaltı biter bitmez kovadan bir portakal alıyorum. İçindeki ufak çekirdeği bir kaşıkla çıkarıp bahçeye koşuyorum. Bahçenin duvarına yaslanmış eski minik bir küreye ilişiyor gözüm. Uygun bir yer bulup hemen eşeliyorum. Çekirdeği koyarken Nazım amca karşımda beliriyor.
Merhaba Melis kızım. Ne yapıyorsun?
Rüyamda bir portakal dikiyordum ve o beni büyüyerek aya çıkarıyordu. Ben de şimdi bir portakal çekirdeği ekiyordum.
Ne güzel.
Asırlarca kalır mı, ne dersin?
Umarım öyle olur.
Hafifçe gülümsüyor.
Peki krallığa girmeyi denedin mi?
Evet, denedim. Bu sırada köpeğim Çanta Nazım amcanın yanına geliyor ve bacağına sürtünüyor. İşte Çanta bu Nazım amca.
Oldukça akıllıya benziyor.
Nazım amca yerden bulduğu küçük bir ağaç parçasını alıyor ve ileriye fırlatıyor. Çanta hızla alıp geri getiriyor. Hava biraz rüzgarlı. Kiraz ağacından birkaç yaprak yere düşüyor. Eğilip birini saçıma takıyorum. Rüzgar biraz şiddetlenince saçımdan sıyrılıp esintiye karışıyor.
Rüzgarı sevmem.
Ben de hiç sevmem.
Bugün mezarlığa mı gitsek?
Tabii ki olur. Hem belki arkadaşım da oradadır. Ama ben mezarlığın yerini bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Elbette biliyorum. Hadi gel gidelim.
Anneme seslenip bisikletime biniyorum. Yokuşu çıkarken rüzgar da ters yönde esiyor ve çıkmakta zorlanıyorum. Nazım amcanın evinin arkasının biraz ilerisindeki tepede mezarlık görünmeye başlıyor. Bisikletimi mezarlığın demir kapısına yaslıyorum. O anda içimi garip bir his kaplıyor. Mezarlıklardan hep ürkmüşümdür. Nazım amca mezarların arasında ilerlerken ben de peşine takılıyorum. Biri kısa ve diğeri orta boyda yan yana iki mezarın önünde duruyoruz. Bunlar kızın ve eşin mi?
Evet onlar.
Kızın kaç yaşında öldü peki?
14 yaşındaydım meleğim.
Of, üzgünüm. Sizi sürekli üzüyorum Nazım amca.
Sorun değil. Karımı çok seviyordum. Ama ona sevgimi hiç belli edemedim. O gidince değerini anladım. Ben ne kötü bir adamım. Elime ne geçti ki? Şimdi çok yalnızım.
Mezarın başında biraz kaldıktan sonra
Hadi arkadaşının yanına gidelim.
tamam. Yürürken isimleri okuyarak geçiyorum. Ha işte bu Nazım amca, işte bu. Mezar taşına doğru eğilip fısıldıyorum. Seninle diktiğimiz kiraz ağacı büyüdü. Meyve bile verdi. Nazım amca bana dönüyor ve ne ağacı der gibi bakıyor. Ah tabii anlatayım Nazım amca. Bir gün onunla küsmüştük ve barışınca da dostluğumuz daim kalsın diye bizim evin bahçesine bir kiraz ağacı dikmiştik. İşe yaradı. Bir daha hiç küsmedik. Yanağımda bir su damlası hissediyorum. Kafamı yukarı doğru kaldırıyorum. Hemen gitmeliyiz.
Neden?
Çünkü birazdan yağmur yağacak. Gülerek koşmaya başlıyoruz. Bisikletimi atlayıp kapüşonumu başıma çekiyorum. Nazım amcanın evi görünüyor. O anda kendimi çok şanslı hissediyorum. Bahçenin içinden koşarak eve doğru gidiyoruz. Kapıyı açmaya çalışırken yerler ıslak olduğundan ayağım kayıyor ve düşüyorum. Hızlıca kalkıyorum ve kendimi eve atıyorum. Davetsiz bir şekilde dünyaya düşen meteor gibi halıya uzanıyoruz. Bir süre dinlendikten sonra kalkıyorum ve Nazım amcayı da kaldırabilmek için ona el uzatıyorum.
Aa, teşekkürler.
Belini ovuşturuyor. Bir yerin mi ağrıyor Nazım amca?
Bak kızım, ben yaşlı bir adamım. Böyle şeyler beni yoruyor.
Üzgünüm.
Yağmurun yağmasının senin suçun olduğunu düşünmüyorum.
Bir şeyleri söylemek için ağzımı açıyorum ama derin bir nefes alıp tekrar kapatıyorum. Bu sırada Nazım amca
Hadi bir şeyler yiyelim. Beni takip et.
diyor. Tamam. Bu eve geldiğimde hep salonda oturduğumu fark ettim. Koridora hiç girmemiştim. Ürkek bir yavru kedi gibi koridoru inceleyerek ilerlerken duvarda Nazım amcanın astığı bir sürü tablo ilgimi çekiyor. Tabloların birinde elinde yavru bir papağan tutan kız çocuğu, diğerinde ise gülümseyen bir kadın. Bu kesin karısıdır diye geçiriyorum içimden. Bir sağa bir sola bakarken bir tablo daha dikkatimi çekiyor. Bu da sanırım Nazım amcanın gençliği. Parkeleri gıcırdatarak yürümeye devam ediyorum. Koridorun bitişinde bir kapı var ve Nazım amca o kapıdan içeriye giriyor. Peşinden de ben. Küçük bir mutfak. Masaya oturuyorum. Nazım amca buzdolabının kapısını aralarken bana dönüyor.
İçecek olarak ne istersin?
Meyve suyu olabilir.
Pekala.
Dolaptan bir kutu meyve suyu çıkarıyor ve bardaklara boşaltıyor. Boşalan kutuyu da çöpe atıyor. Ardından ocağın üstünde duran tencerenin altını yakıyor. Isıttığı yemeği kaselere koyuyor, yemeğe başlıyoruz. Çok güzelmiş Nazım amca.
Aslında yemek yapmak konusunda pek de becerim yok. Geçenlerde karımın tarif defterini buldum. Tavuklu çorba tarifi.
Çorbayı içerken kaşığın kaseye değdiğinde çıkardığı sese odaklanıyorum. Çorbam bitince izin alarak ellerimi yıkamak için lavaboya yöneliyorum. Gözüm koridorun diğer tarafındaki odanın içindeki beyaz bir cisme ilişiyor ve istemsizce oraya doğru yürüyorum. Odanın içine girince ihtişamlı bir gelinlikle karşılaşıyorum. Beline inciler dizilmiş, çeşitli simler üstüne dökülmüş, işlemeli güzel bir gelinlik. İzlerken dalıyorum ve arkamdaki Nazım amcanın varlığını bile hissedemiyorum.
Karımın gelinliğiydi. Ondan sonra da kızım giyer diye saklamıştım. Ama nasip olmadı.
Bu çok güzel bir gelinlik.
Lavabo şu tarafta.
Nazım amcanın eliyle işaret ettiği tarafa yöneliyorum ve ellerimi yıkayıp bu kez salona dönüyorum. Nazım amca papağanı omzuna koymuş. Çok sevimli bir papağan.
Hadi gidelim.
Tamam. Hırkamı askılıktan alıp giyiyorum ve dışarıya çıkıyorum. Yağmur durmuş, gökkuşağı çıkmış. Bisikletime biniyorum ve Nazım amcanın çıkmasını bekliyorum. O kapıdan dışarıya çıkar çıkmaz, "Nazım amca, hızlıca insem olmaz mı?"
Tabii ki. Ama dikkatli ol.
Kendimi kaptırıp hızlıca yokuş aşağı inmeye başlıyorum. Frenin tutmadığını fark edince panik oluyorum. Nazım amcanın peşimden koştuğunu görüp komşuların ve annemin asla içine girme dediği büyülü ormana doğru son sürat ilerliyorum. Gözlerimi açtığımda Nazım amcanın başımda beklediğini görüyorum. Evet, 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 bir ormandayız ve belli ki yine kaybolduk.
Melis, hadi kalk.
Ah, başım, başım ağrıyor Nazım amca.
Hadi gel. Bak ne buldum.
Başımın ağrıdığını hissetmeme rağmen yavaşça yürüyüp bir ağacın önüne gelince durdum. Kafamı kaldırdığımda yüzümü bir gülümseme kaplıyor. Ağacın üstünde hep hayallerimi süslemiş olan eski minik bir ağaç ev duruyor. Bu da ne?
Hadi gel, içine girelim. Sonra anlatırım.
Tamam. Nazım amca merdivenleri çıkarken benim de çıkmama yardım ediyor. Tahta kapısını açıp içeri girdiğimizde iki adet sandalyenin tam ortada durduğunu görüyorum. Sandalyelere oturuyoruz. Nazım amca köşede duran sandığı açıyor ve içinden bir pusula alıp sandığı tekrar kapatıyor. Aniden bir kahkaha atıp ağlamaya başlıyor. Ağlıyor musun?
Evet, evet ama mutluluktan.
Burası neresi? Anlat hadi Nazım amca.
Karımla yapmıştık burayı. Yaz geceleri bu eve geliyorduk. Ama artık hafızam pek zorluyor beni. Evin nerede olduğunu hatırlamadığım gibi hatta varlığını bile unutmuşum. Sayende tesadüfen buldum işte burayı.
Pusula?
Babamın yadigarı. Burada saklıyordum.
Yaşadıkların çok fazlalar.
Ama anı oldular.
Bunu daha önceden bir kez daha duymuştum ondan. Ama ana oldular.
Hadi bu kadar macera yeter. Gidelim.
Peki tamam. Aşağı indik ve eve doğru yol aldık. Gece yatarken o cümleyi tekrarlıyordum. Ama ana oldular. Ama ana oldular.